Neden nefes almadan yaşayamıyoruz? Havanın vücudumuzdaki yolculuğu olan solunum sistemimizi yeterince tanıyor muyuz?
Bir insan günde ortalama kaç kez nefes alıp verir? Bunu hiç düşündünüz mü? Her soluk alışverişte vücutta gaz değişimi gerçekleştiğini biliyor muydunuz? Solunum sürecinde akciğerden dokulara oksijen, dokulardan akciğere karbondioksit taşınarak gaz değişimi gerçekleşir. Havanın vücuttaki bu yolculuğuna solunum diyoruz.
Solunum yoluyla alınan hava, hava yollarının en uç noktası olan hava keseciklerine gelir. Küçük dolaşım yoluyla temizlenmek üzere akciğerlere gelen kan da hava keseciklerine ulaşır. Kandaki karbondioksit hava keseciklerine geçerken hava kesecindeki oksijen de kana geçer. Böylece kan temizlenmiş olur. İşte bu kesecikler hasta olduğumuzda veya başka yollarla tıkandığında vücudumuzdaki kanı temizleyemez. Bu da onlarca hastalığın oluşmasının yolunu açar. Öksürme, hapşurma ve esneme gündelik hayatta solunum sisteminin varlığını hissettirdiği özel durumlardır. Doğru nefes alıp vermek için diyafram solunumu yapmamız gerekmekte. Diyafram solunumunda nefesi burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Peki solunum sistemimizin sağlığı için ne yapmamız gerekiyor? Burada da önemli olan sigara kullanmamak. Sigara kullanmamanın dışında mutlaka tozlu, dumanlı olmayan yerlerde bulunmak, açık havada en az yarım saat, bir saatimizi geçirmek, egzersizimizi yapmak. Sağlıklı yaşamak için daha fazlasını bilmek zorundayız.